Evet, herkese merhaba. Bugün çok mutluyum çünkü sonunda GRİNİN 50 tonunu izledim. Var ya, bayıldım. Ben böyle cinsellik, seks filmleri çok severim. Çok beni böyle ilgimi çeker, çok mutlu hissettirir. Bu da onlardan bir tanesiydi. Zamanında kitaplarından çok etkilenmiş bir insan olarak dedim ben bunu filmi izleyeyim. Baktım Google'da herkes bu filmi çok övmüş, çok izlenmiş, çok bayılmış. Dedim Allah Allah ne var acaba? Baktım izledim. Hikaye şu. Kız üniversite okuyor, edebiyat mıydı ya hangisi? Edebiyat bölümünü okuyor. Bunun bir tane ev arkadaşı var. Ev arkadaşı gazeteci. İşte bir adamla röportaj falan yapması gerekiyor. O meğerse o gidemiyor, yine o gidiyor. Şirkete gidiyor bizim başrol Anastasia. Şirkete gidiyor. Christian Grey ile röportaj yapmak için. Tabii bizim kız Christian'ın. Christian mi diyeyim, Christian mi diyeyim? Christian'ı görür görmez vuruluyor. Zaten hemen bir dudak ısırma fantezisi var bunda Bella gibi. Hemen bir... Abi bir durum bu yabancılarda herhalde bunlara şöyle öğretilmiş. Karşı tarafı etkilemek istiyorsan dudağını ısır. Abi böyle bir şey yok. Ben <laughs> dudağını ısırarak hiçbir karşımdaki cinsi yükselmiyorum. Her 10 saniye bir dudak ısırıyor. Neyse işte bizim Christian'la başlıyorlar birbirine etkilenmeye. Sonra Christian tabii çok zeki olduğu için ve çok kız etkilediği için kız nasıl etkileyeceğini çok iyi biliyor. İşte kızın çalıştığı yere gidiyor. Kızına işte salak saçma şeyler falan alıyor. Kızla bir yakınlık kurmak için. Sonra kıza kartını veriyor falan onun ulaşabilmesi için. Bizim Christian ilmek ilmek yapıyor anlayacağız kadar. Film ne anlatıyor? Cinsellik, fantezi, fetiş. Bunlar nedir? Sadece cinsellik seks midir? Hayır. Cinsellik nedir? Fetiş vardır. Sevdiğin pozisyonlar vardır. Sevdiğin hazlar vardır. Anlatıyor. Film açıkçası beni o konuda çok etkiledi. Çünkü biz cinselliği çok tabu olarak görülen bir millet olarak beni film etkiledi. Çünkü yani benim için de açıkçası öğrendiğim cinsellik alanında biz hep pozisyon odaklı bir millet. Yani pozisyon odaklı ilerliyoruz. Ama film bize fetişin ne olduğunu, fantezilerin neler olabileceğini, ne tür fantezilerden hoşlanabileceğimizi falan öğretiyor. Mesela ben bazılarını gerçekten kendimde buldum. Gerçekten bunları sevebilirim. Eğer gerçekten bir partnerime güvenirsem, ondan bir şey çıkmayacağına eminsem, onunla mesela bazı fantezileri denemek isterim. Bence film bu konuda güzel. Çünkü yani cinsellik çok sığ bir şey değil, anlatabildim mi? Gerçekten çok geniş bir şey. Filmde bunu bize gayet güzel bir şekilde gösteriyor. Mesela ilk seviştikleri yer neresi? Asansör. Asansör benim için inanılmaz public bir yer. Yani benim için top 10 public yerlerden bir tanesi asansördür. İşte çok çünkü hem çok istersin hem çok korktu falan. İlk kızla mesela asansörde sevişiyor. What? İlk işte sonra kızla ne var? Sözleşme. Abi sözleşme duyar duymaz zaten bir gerildim. Dedim ne oluyor? Ne yapacağız anasını satayım? Sözleşmeyi okuyorum. Sözleşme şunlar var. İşte dominant taraf var. İtaatkar köle taraf var. Dominant bizim Christian, itaatkar bizim Anastasia. Ben Anastasia mı diyeyim, Ana mı diyeyim? Ana diyeyim. Ana. İşte sözleşmede şunlar söyleniyor. İtaatkar kölenin her istediğini yapacak. Yani ağzına sıçsa cevap yok. Abi saçma şey mi olur ya?
Bir de sözleşmeler var. İşte Christian itaatkara şunları yapmak istiyor. Anal yumruk, vajinal yumruk, yok vajinal kıskaç. Abi ne manyak herifsin lan sen. Tamam fantazi fetiş var da o kadar değil. Yani aklınıza gelecek her türlü fantazi, tuhaf, abuk subuk, saçma sapan şeyler var. Bir de şöyle bir şey var. Eğer mesela karşı taraf itaatkar bunu istemezse ve o an canı istemezse mesela bazı özel kelimeler var. İşte sarı, kırmızı diye. Sarı biraz daha zorlarsan artık canım istemeyebilir. Kırmızı da kesinlikle bana artık dokunmamış mesela. Bunu öğrenmek de tuhaftı. İşte bazı mesela şey de görüyorsun mesela patron sekreter fantezisi. Mesela güzel bir fantezi. Onu yaptıklarından mesela dedim ki bunlar bir daha sevişecekler dedim. Ama sevişmediler tuhaf olarak. Mesela ben orada sevişmelerini bekliyordum ama kız öyle bir onu azdırdı ki saçlarını falan şuraya getirdi falan. Onu öyle bir azdırıyor ki ama yapmıyor. Orada duruyor duruyor. Zaten biz sürekli şunu görüyoruz. İşte Christian niye bu kızı? Zaten Christian ilk başta şunu diyor. Ben normal bir ilişkin olamaz. Ben işte sevgilin olamam. Benle sinemaya gidemezsin. Benle yemek yiyemezsin. Ben dominantım. Sen itaatkar kölemsin. Sen benim istediğim her şeyi yapacaksın. Ve benden istediğin hiçbir şeyi de yapmayacaksın. Seninle uyumayacağım diyor. Abi saçmalık mı olur ya? Sen beni sabahtan akşama kadar patlat. Sonra ben tek başıma uyuyayım. Var mı öyle şey ya? Sana istediği her şeyi yaptıracak. Zaten ilk yaptığı şey ne sekse? Gözlerini bağlamak. Ulan biri benim şurada gözümü bağlasa ben altıma işerim lan korkudan. Ne yapar ne eder? Korkarsın. Adam kızın gözlerini bağlıyor ya ilk şeyde. Peki. Film devam ediyor. Biz ne öğreniyoruz? Bizim Anastasia bakireymiş. Ulan hadi yabancıları zaten yemiyoruz da. Ulan sen nasıl... Bir de Christian bizim Anastasia ne diyor? Sen neredeydin? <laughs> O kadar komiğime gitti ki o sahne ya. Sen bakire kız mı arıyordun Christian? Yapmadığın insan kalmamış Christian Anastasia'yı bir eve getiriyor. Böyle çok lüks bir ev, villa. İşte Anastasia ile Ana diyeceğim ya çok uzun. Ana ile sevişiyorlar. Gece oluyor, sabah oluyor falan. Anastasia diyor ki böyle kaç kız getirdin? 15. Abi sen niye seviştiğin kızı daha önce seviştiğin kızların sayısını, rakamını söylüyorsun ya? Hiçbir anlamı yok. Hiçbir olayı yok ya. Mesela benim gerçekten çok sinirimi bozdu. Onu da zaten bozmuştur. Adam yani anlayacağın sen gördüğü 3 kızdan birini de eve götürüyor. Şipşak işini hallediyor falan filan. Neyse film gerçekten o seks odası, o kırmızı kadife oda bence mükemmeldi. Çünkü inanılmaz şeyler ben eşya görüyorum. Ben ilk defa cinsellikte bu kadar eşya kullandığını görüyorum. Yok kırbaçtır, yok tüylü bir şeyler var. Yok uzun böyle ip gibi ince şeyler var. Kablo şeyi var. Kablo ipi miydi ne? Bizim Christian fantezilerine el bağlamak. Elleri peki neyle bağlıyor? Kabloyla. En büyük fazla kablo bağıyla bağlatmak. Manyak. Manyak bu. Zaten normal bir insan bunu kabul etmez ama bizim Anastasia tabii manyak olduğu için ve görmemiş biri olduğu için zaten bizim Anastasia hiç görmemiş. Hayatında adam akıllı bir yere bile gitmemiş. Kız yani daha yeni bismillah. Yani körpe bir kız. Bizim Christian tabii bunu fark ediyor. Kızı sömürüyor. Her yerden sömürüyor. Kızı kendine aşık ediyor. Kız zaten en son artık ağlıyor. Diyor ki sana aşık oldum.
En sonki peki sahnene kız diyor ki niye bana sevgilimmiş gibi davranmıyorsun? Niye bana istediğim her şeyi yaptırmıyorsun? İşte kız ona dokunmak istiyor, dokunmayacaksın. Kız onu işte bana anlat diyor, hikayeni anlatmıyorsun. Tam o zaman kız diyor ki bana o zaman en kötü, en çok yapmak istediğin, en sert fantezini yap diyor. Kızı gene odaya götürüyor. Kıza ya da 5 ya da 6 hatırlıyorsam kırbaç vuruyor. Sonra kız ağlayarak şunu diyor. Bunu mu istedin? Canım açmak çok boşuna gitti. Kızım sen mal mısın? Kızım madem hoşuna gitmiyor niye o zaman adamın yanına gidiyorsun? Niye o zaman bu adamla beraber olmak istiyorsun? Bana istediğin her şeyi yapmıyorsun. Sonra odaya gittiğinde bana niye bunu yaptın? Şimdi bunu yapmak sana zevk mi verdi falan diyorsun. Abi sen nasıl bir mal kızsın ya? Var ya Anastasia Bella'dan sonra da benim için ikinci gerizekalı karakterdir. Bu kadar boş, bu kadar aptal maptal bir kız olamaz. Bu arada ben Karanlığın Gücü ve Özgürlüğün Gücü'nü de izlemiştim. Özgürlüğün şeydi galiba. Bu arada filmi çok iyi hatırlamayabilirim çünkü çok uzun yıllar önce izlemiştim. Mesela ikinci film biraz ortalama film ama üçüncü film güzeldi benim için. Ama ben gene ilk filmden konuşacağım çünkü ilk film benim için daha iyi bir film. Daha akıcı bir film. Bu arada bazı yorumlara bırakmışım Ekşi Sözlük'te çok fazla sevişme sahnesi olduğu hakkında eleştiri vardı abi, ben buna katılmıyorum. Bu işte bakire bir kızla full fantezi fetiş olan bir adamın hikayesini anlatıyor. Tabii ki de full seks sahnesi olacak. Ulan 365'te siz bunu yadırgamıyorsunuz. Bunu mı yadırgayacaksınız? Bu zaten direkt full seks fantezi filmi. Bu arada eğer ergenseniz, <laughs> ergen idiyseniz, bu tarz şeylere ilgi alakanız varsa kesinlikle bu filmin serisini izleyin ama ilkini kesinlikle izleyin. Çünkü gerçekten size böyle baya baya libidosu baya yüksek bir film. Yani herhalde 10 dakika 15 dakika bir sevişiyorlar. Zaten sevişme manyağı iki kişi. Adam aşırı azgın, aşırı libido su yüksek. Bu arada Christian'ı beğenmeyenler falan varmış abi, adam taş gibi ya. Fiziği taş, kalçası taş, maşallah her şey taş. Nazar değmesin. Bu arada ben filmde bir şey öğrendim. Filmde sahte şeyler falan varmış. Tek sahte şey neymiş? Adamın alt bölgenin kıllar. Abi o kadar gereksiz şey var ve siz onu orayı mı yapıyorsunuz? Ne manyak insanlar bunlar ya. Bu arada adamın fiziği muhteşem. Kalçası, sırtı, karın baklavaları falan müthiş bir adam ya. Bu adamı beğenmeyen ölsün ölsün. Bence müthiş bir film. Ama kızı hiç beğenmedim ya. Abi kız çubuk kraker gibi kız. Hani burada şey yapmak istemiyorum ama hani ben biraz daha kum saati, balık etli bir kadından hoşlanan bir erkeğim mesela. Hadi tamam. O da erkekler zayıfları seviyor olabilir de kız bayağı zayıf ya abi. Mesela böyle bir rol için kesinlikle ama kesinlikle kum saati vücudu çok seksi bir kadın oynaması gerekiyor ya. Tamam ikisi arasında bence bir cinsel kimya var. Onu hissediyorsun ama abi ben biraz daha böyle seksi, dolgun kalça, dolgun memeli bir kadın isterdim ya. Kız çünkü fiziği de yüzü de o kadar masum ki. Ben kıza kıyamıyorum ya, kıyamıyorum. Diyor ki Christian yapma. İzlerken böyle. Christian yapma. O kadar zarar verme falan diyorum.
Kız çünkü çok masum. Abi bu rol için bence çok seksi bir fiziğe sahip bir kadın olması gerekiyordu. Bence ters bir o anlamda bir kadro seçim var. Bir de bizim manyak Christian ne yapıyor? Abi bu adam gerçekten herhalde manyak birisi de. Gerçek hayattaki eşini şeye getiriyor. Ne diyorlar ya? Sete getiriyor. İşte mesela sen kızla sevişiyorsun, senin eşin izliyor. Manyak bir herif. Ben var ya öyle olsam kıskançlıktan patlarım, çatlarım. Ama adamın karşısına geliyor ve eşini başka kadınla sevişirken izliyor. Yani modernlik mi dersin, genişlik mi dersin? Ben anlamadım. Neyse toparlayalım çünkü bayağı uzun oldu. 10 dakika benim için gerçekten çok uzun bir süre. Bu filmi izleyin. Sizi yükseltecektir, libidonuzu yükseltecektir. Eğer böyle seks, cinsellik, fantezi, fetiş bu tarz şeylere ilginiz varsa kesinlikle izleyin. Çok güzel gelecektir. Bu arada daha iyi filmler de vardır. Ben mesela Love, onu izleyeceğim ve onu beğenirsem sizlerle yine paylaşacağım. Ben bu ara filmlerden devam etmek istiyorum. Çünkü kitap videom ne yazık ki çok izlenmiyor. O yüzden filmlerden devam edeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni beğenmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim için çok değerli, çok önemli. Lütfen. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Seviyorum. Öpüyorum.